Sevgili Fenerbahçeliler, geleneksel bayramlaşma törenimize hoş geldiniz. Lig kısaldı. Bütün yarıştığımız branşlarda kupa hedefiyle mücadelemizi sürdürüyoruz. Ee, inşallah Başkanımız Sayın Ali Koç'un dediği gibi özellikle futbolda kupaların sporcularımızın kollarında kalkacağı günler yakındır. Yarın çok önemli bir maçımız var. Tribünlerle birlikte, camiamızın olumlu enerjisiyle birlikte yarın inşallah unutulmaz zaferlerimizden bir tanesini daha kazanacağız. Bu sezonu bütün kupaları kazanarak e, bitireceğimizi düşünüyorum. Bütün kupaların sporcularımızın kollarında göklere kalkacağını düşünüyorum. Birlik beraberliğimiz daim olsun diyorum. Nice bayramlara e, birlikte ulaşmayı temenni ediyorum.
Artık bizim için önemli, hep beraber olduğumuz Faruk Ilgaz Divan tesislerimizdeyiz. Herkesin bayramını kutluyorum ama yarın çok önemli bir gün bizim için. Puan farkı ligde azaldı. Yarın kupa maçı, hepimiz biliyoruz. Ama yarınki maçtan alacağımız bir galibiyet lige de tesir edecek. O yüzden büyük taraftarımız bugüne kadar olduğu gibi yarın da Şükrü Saracoğlu stadımızda hep birlikte beraberlik içerisinde bir şölen havasında geleceğiz ve inşallah galip geleceğiz. Futbol dışında diğer branşlarımızda da kadın basket, kadın voleybol, kadın futbol, erkek basketbol, erkek voleybol tüm branşlarımızda, tekerlekli basketbol tüm branşlarımızda Avrupa'da mücadele ediyoruz. Ligde mücadele ediyoruz. Tüm şubelerimizde şampiyonluğa oynuyoruz. Bir sonraki bayram sizin de bildiğiniz gibi Kurban Bayramı Haziran ayında olacak. İnşallah burada hep beraber daha coşkulu, birlikte hep beraber tekrardan orada kupalarımızı, şampiyonluklarımızı kutlayacağımız bir bayram olsun.